Edirne Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği'nin bugün yapılan sekizinci olağan genel kurulunda iki aday başkanlık için yarıştı. Yapılan seçim sonucunda sekiz yüz doksan dört geçerli oyun altı yüz beşini alan Birlik Başkanı Tuncay AYTIN yeniden başkan seçildi. Diğer aday Olcay Karaman'ın listesi ise iki yüz seksen dokuz oyda kaldı. Seçimlerden sonra televizyonumuza açıklama yapan Edirne Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği Başkanı Tuncay AYTIN, yeni dönem hedefleri konusunda açıklamalarda bulundu.
Vallahi tabii duygular çok büyük, sorumluluk çok büyük. sekizinci olağan genel kurulumuz bitti. Bir arkadaşımız daha aday vardı. Geçen sene Olcay arkadaşımız. Tabii ki bu demokratik bir yarış oldu. Seçim bitti, işimiz bitti. Biz işimize bakacağız. Demokrasinin gereği rekabet olması gerekiyor. Rekabetin olduğu yerde de kalite olacaktır. Bizim noksanlığımızı, bir dönem önceki noksanlığımızı inşallah bu dönem yani noksanlıklarımızı tamamlamış olacağız. Üreticimizin karlı olduğu her yerde biz varız, var olacağız. Burada Edirne Damızlık Sığır Yetiştiriciler Birliği kazandığını söylüyorum. Sağlıklı yıllar diyelim. Şimdi tabii ki şöyle, düve üretim çiftliği dedik. Arkadaşlar belki yanlış anladılar ama düve üretim çiftliği derken düveyi üretmek amaçlı değil. Üyemizin üretmiş olduğu düve fazlalarını satabilmek için borsa kanalından yapacağımız bir düve çiftliğiydi bu. Tabii gelecek zamanda bunları üreticimiz de daha iyi görecek. Yani halkımız da daha iyi görecek ve nasıl Damızlık Sığır Yetiştiriciler Birliği'nin birlik beraberliğiyle bu hayvancının nerelere geldiğini göreceklerdir.